Re:Zero'nun zaman çizelgesi nasıl? Hiç düşündünüz mü? Bugün Re:Zero'da Subaru'nun gelişinden daha önce bile yaşanmış olaylardan kronolojik şekilde bahsedeceğim. Önemli olan olayları anlatmaya çalıştım. Tüm olayları değil. Hazırsanız başlayalım. Bilinmeyen Çağ. Bu olaylar tarihi bilinmeyen zamanlara aittir. Od Lagna, dünyanın kalbinde yer alan bir mana kütlesi olarak ortaya çıktı. Buradan çeşitli ırklar doğdu. Dört büyük ruh, Melequera, Zeresta, Muspel ve Odglass ortaya çıktı. Fortuna'nın kardeşi ve Emilia'nın babası doğdu. Fortuna koruyucu rolünü devraldı. Tüm cadı başpiskoposları doğdu. Cadı faktörüyle temasa geçtiler ve günümüzdeki hallerine geldiler. Erken tarih, Subaru'nun çağrılışından önce binler. Dört büyük milletin ilki olan Wallachia kuruldu. Lugunica Krallığı kısa bir süre sonra kıtanın doğu bölgelerinde kuruldu ve hemen güneyindeki Wallachia İmparatorluğu ile çatışmaya girdi. Orta tarih çağrılmadan önce 400'ler. Roswaal ve Clint doğdu. Tembellik cadısı Şekmet, açgözlülük cadısı Ekidna, şehvet cadısı Carmilla, öfke cadısı Minerva, oburluk cadısı Daphne, gurur cadısı Tifon doğdu. Bu cadılar sonradan cadıya dönüşüyorlar. Önceden insanlardı. Bilinmeyen bir şekilde cadı faktörünü almaları yüzünden cadı oluyorlar. Birinci Kılıç Azizi Raid Astrea doğdu. Flugel Japonya'dan çağrılarak bu dünyaya geldi. Petelgeuse Romane Conti yaratıldı. Ekidna, birinci yapay ruh Puck, ikinci yapay ruh Eridna ve üçüncü yapay ruh Beatrice'i yarattı. Erken modern tarih yaklaşık çağrılmadan önce 400. Daphne üç büyük cadı canavarını yarattı. Cadı kültü Petelgeuse Romane Conti ve ismi açıklanmayan bir veya daha fazla kişi tarafından kuruldu. Tosca, Remina ile evlendi. Ardından Tosca, Beatrice'e bir gün ona olan borcunu ödeyeceğine dair bir yemin etti. Ekidna, Roswaal ile tanıştı ve onun hayatını kurtardı. Ejderha kılıcı Reid yaratıldı ve Reid Astria'ya verildi. Büyük felaket yaşandı. Büyük felaket nedir diyecek olursanız da ilgili videodan izleyebilirsiniz. Mabet, aç gözlülük cadısının peşinde olan melankoli büyücüsü Hector tarafından saldırıya uğradı. Ancak cadı, bariyerin çekirdeği olarak kendini bir mana kristaline mühürleyen Ryuzu Meyer'in fedakarlığı sayesinde onu savuşturmak için zamanında bir bariyer oluşturmayı başardı. Roswaal karşılaşma sırasında ağır ve sakatlayıcı yaralar aldı. Ekidna, Beatrice'e bilgelik kitabının bir kopyasını verdi. Yasak kütüphaneyi ona emanet ederek bir sözleşme yaptı ve eğer geri dönmezse bilgisini miras alacak uygun birini, yani o kişiyi beklemesini söyledi. Günah cadıları teker teker yok oldu. Minerva bir tuzakta delirdi ve öldü. Carmilla yanarak öldü. Daphne Augria kumullarında yitip gitti. Tifon, Priscilla'da boğuldu ve Şekmet, Volcanica'ya karşı savaşırken büyük şelaleden düşerek öldü. Ekidna tüm ruhlarını toplayıp sonunda Volcanica tarafından sığınağa mühürlenmeden önce onları sığınağına saldı. Ekidna kısa bir süre sonra öldü. Reid Astrea yaşlılıktan dolayı vefat etti. Kılıç Reid bir sonraki Kılıç Aziz'ine geçti. Bir şekilde Kılıç Aziz'inin ilahi koruması yaratıldı ve bir sonraki Kılıç Aziz'ine geçti. Büyük Bilge Flugel, Shaola'ya Pleiades Gözetleme Kulesi'ni korumasını emretti. Bir süre sonra Flugel, Petelgeuse'a tembellik cadı faktörünü içeren bir kutu emanet etti. Çağrılmadan önce 400-370.
Roswaal A. Mathers ruhunu torunlarına nasıl aktaracağını keşfetti. Roswaal, oğlu Roswaal B. Mathers'ı ele geçirerek 400 yıllık miras zincirini başlattı. Yani şöyle ki Roswaal çocuğu olduğu zaman ruhunu ona aktararak onun bedeninde yaşamaya başlayabiliyor. Böylece yaşlılıktan dolayı ölme gibi bir sorun olmuyor. Çağrılmadan önce yaklaşık 250'ler. Tosca, Beatrice'i serbest bırakmak amacıyla Roswaal tarafından yasak kütüphaneye getirildi. Tosca, Beatrice'in sonsuz yalnızlığına son vererek borcunu ödemek istedi. Ancak Beatrice sözleşmesine sadık kaldı ve onu kovdu. Bu da hem Roswaal'ın hem de Tosca'nın başarısızlığına yol açtı. Yakın modern tarih. Çağrılmadan önce yaklaşık yüzler. Regulus, Pandora ile birlikte ormanın derinliklerinde gizemli mührü aramak için Elior ormanına saldırdı. Cadı, saldırılarına yardım etmesi için kara yılanı ormana yönlendirdi ve bu da elf nüfusunda büyük kayıplara yol açtı. Regulus'un emrine amade olan cadı tarikatının köklü grubu aynı anda bir saldırı başlatarak elfleri daha da perişan etti. Saldırı Emilia adlı genç bir yarı elfin ani ve kontrolsüz bir öfkeyle tüm ormanı dondurmasıyla sona erdi. Orman, Emilia ve kalan tüm elfler neredeyse bir asır boyunca buzda donmuş halde kaldı. Çağrılmadan önce 48-40. Lugunica Krallığı'nda uzun süredir ayrımcılığa uğrayan azınlık yarı insan ile ülkenin işlerine hakim olan insanlar arasında yarı insan savaşı olarak adlandırılan neredeyse 10 yıl süren bir iç savaş başladı. Başlangıçta isyancı yarı insan ittifakı ile Kraliyet Lugunica hükümeti arasında bir çatışma olarak başlayan bu çıkmaz sonunda gerilla savaşıyla sonuçlanan bir etnik çatışmaya döndü ve sayısız asker ve sivilin katledilmesine yol açtı. Freebal Van Astra, Themes Astra, Karlan Astra ve Casillas Astra bu savaş meydanında öldürüldü. Çağrılmadan önce 39-38. Stride, Lugunica Ejder Kralı'na karşı gizli bir harekat başlattı. Önceleri gizli olarak, daha sonra ise Theresia Van Astra'nın hamile olduğu kesinleşince harekat ciddiyetle sürüldü. Olay Picuted şehrinin neredeyse tamamen yok edildiği felaket ejderhasının çağrılmasıyla doruğa ulaştı. Saldırı yüzyıllar sonra ilk kez ilahi ejder Volcanica'nın müdahalesiyle sona erdi. Bu olay tarihte felaket ejderhasının yenilgisi olarak anıldı. Çağdaş tarih. Çağrılmadan önce 29. Roswaal'ın şu anki 12. bedeni Roswaal L. Mathers doğdu. Elsa Gusteko'da doğdu. Siyah gözleri ve saçları nedeniyle ailesi tarafından köle tüccarlarına satıldı. Neyse ki satılmadan önce diğer çocuklarla birlikte kaçtı. Daha sonra hırsızlık yaparak geçimini sağladı. Çağrılmadan önce 20. Otto Suwen Picuted'da doğdu. Çağrılmadan önce 19. Günümüzün kılıç azizi Reid Van Astrea doğdu. Felix doğdu. Yarı insan özellikleri nedeniyle ailesi onun bir aşk ilişkisi sonucu doğduğunu düşündü ve ona kötü davrandı. Çağrılmadan önce 18. Aldebaran yani Al muhtemelen bu dönemlerde ortaya çıktı. Çağrılmadan önce 17. Natsuki Subaru 1 Nisan'da Japonya'da doğdu. Ram ve Rem, Lugunica'nın Kararagi sınırına yakın Oni köyünde doğdular. Çağrılmadan önce 14. Kılıç Azizi Theresia Van Astra bir grup şövalye ile birlikte o sıralarda ülkede ortaya çıkan beyaz balinayı alt etmek için gönderildi. Ancak görev felaketle sonuçlandı ve Theresia geri dönen az sayıdaki hayatta kalanlar arasında yer almadı. Bu olay daha sonra Büyük Fetih olarak anılacaktı.
Reinhard Van Astra 5 yaşındayken günümüz neslinin Kılıç Azizi oldu. Kılıç Aziz'in ilahi koruması mirasını alması oldukça talihsiz bir zamana denk geldi. Ani güç transferi, büyük annesinin ve önceki neslin Kılıç Aziz'inin Beyaz Balina ile yaptığı savaşın ortasında güçlerini kaybetmesine ve istemeden ölümüne yol açtı. Garfield doğdu. Çağrılmadan önce 13. Ferris'in öz babası Bien Argyle tarafından kötü muamele ve işkence gördüğü iddiasıyla ilgili Argyle hanedanı hakkında çıkan rahatsız edici söylentiler Dük Mekhart Karsten ve kızı Kuruş Karsten tarafından araştırıldı. Soruşturma sonucunda Argyle ailesi mahvoldu. Tüm topraklarını ve varlıklarını kaybettiler ve bu da onları soyluluktan mahrum bıraktı. Ferris daha sonra Karsten hanedanı tarafından evlat edinildi. Çağrılmadan önce 12. Petra Leite doğdu. Garfield ve Frederica'nın babasını bulmak için Reala Thompson sığınaktan çıktı. Ancak sığınağın dışında bir heyelanla karşılaştı ve hafızasını kaybetti. Garfield ve Frederica ise onun öldüğünü sanıyordu. Garfield dış dünyadan korkmaya başladı ve sığınaktaki insanların dışarı çıkmasını istemedi. Çağrılmadan önce 10. Kutsal alandan ayrılan insanlar için bir yuva yaratmak amacıyla Frederica hizmetçi olarak çalışmak üzere Roswaal Malikanesine gitti. Son Oni köyü cadı tarikatı tarafından basıldı ve yok edildi. Orada yaşayan tüm Oniler katledildi. Sadece Roswaal'ın topraklarında yaşayan Oni kardeşler Rem ve Ram hariç. Orada Clyde ve Frederica ile tanıştılar. Çağrılmadan önce 7. Puck, Emilia'yı Elior Ormanı'nda çözdü ve onun arkadaşı ve akıl hocası olmaya başladı. Kızıl Toprak ve Gökgün olarak bilinen olay, Melequera'nın yarı cadı Emilia'yı aramak için Elior Ormanı'na saldırmasıyla gerçekleşti. Puck onu korudu ve Melequera ile savaştı. Melequera savaşı kaybederek öldü ve Puck dört büyük ruhtan biri oldu. Çağrılmadan önce 4 yıl 6 ay. Otto Suwen varlıklı bir ailenin kızının aşk ilişkisine istemeden bulaştı. Masumiyetini kanıtlamak için ilahi korumayı kullanarak kızın 8 farklı erkekle yattığını öğrendi ve bunu açıkça söyledi. Mevzu bahis kız olan Diodora Regundra onu öldürmesi için bir katil tuttu ve Otto'yu memleketinden ayrılmaya zorladı. Babasının tanıdığı birinin şirketine katıldı ve gezgin bir tüccar oldu. Bihen Argyle'ın insan deneyleri için köle elde etmek amacıyla Wallachia'dan bir yabancı ajanla iletişim halinde olduğu ortaya çıktı. Karsten hanesi bir kez daha Argyle hanesini soruşturma görevini üstlendi ve ardından Karsten'in özel birlikleriyle Bihen'in diriliş deneylerinin sonucu olan ceset askerleri arasında Argyle malikanesinde bir çatışma çıktı. Bihen kısa bir süreliğine karısını diriltmeyi başardı ancak karısı onu boğarak öldürdü. Malikanede hayatta kalan son kişi olan tek hizmetçi Hannah Regret, savaşın ardından malikane yanarken Bihen ve karısıyla birlikte odaya kilitlendi. Miles kaçmaya çalıştı ancak Reinhard Van Astra tarafından öldürüldü. Olay örtbas edildi ve Argyle malikanesinin sakinlerinin kazara çıkan bir yangında öldüğü resmi olarak açıklandı. Kraliyet ailesinin geri kalanı gibi Fourier Lugunica'da gizemli bir salgına yakalandı. Babası Kral Randohal Lugunica'da bu sıralarda hastalandı. Kraliyet ailesi fiilen felç oldu. Kraliyet ailesinin tüm üyeleri toplu halde ölmeye başladı. Bunlardan biri de hastalığa yakalandıktan bir ay sonra hayatını kaybeden Zabinel Lugunica oldu. Reinhard Van Astra, kraliyet ailesini etkileyen hastalığın tedavisini bulmak için büyük bilgiyle iletişime geçmek üzere acilen Pleiades gözetleme kulesine gönderildi. Ancak kum zamanına geçemediği için başarısız oldu. Çağrılmadan önce yaklaşık 1 yıl 6 ay sonra.
Talitha Shudrak'ın ruh ikizi Mariuli Shudrak hastalığı nedeniyle ölmek üzereydi. Ölüm döşeğindeyken Talitha'ya emrini emanet etti ve ona 1000 gün sonra siyah gözlü ve siyah saçlı bir gezginin Budheim ormanına geleceğini söyledi. Bu gezgin imparatoru yok edecek olan büyük facianın müttefiki olacaktı. Bu yüzden büyük faciayı önlemek için onu öldürmesi gerekiyordu. Çağrılmadan önce 9-8 ay. Roswaal, Emilia ve Puck ile tanıştı. Puck ve Roswaal yarım gün süren bir savaşın ardından Emilia durumu yatıştırdı ve Roswaal'ın ona ejderha amblemini gösterip Elior ormanında donmuş elfleri kurtarmak için kraliyet seçimine katılmaya ikna etmesinin ardından Roswaal'ın malikanesine gitme davetini kabul etti. Çağrılmadan önce 4-3 ay. Krallığın Kılıç Azizi Reid Van Ashra ve İmparatorluğun birinci sıralı ilahi generali Cecilus Segmund, Picut'un gümüş çiçek dansını taklit ederek bir dövüş maçı yaptılar. Dövüşün galibi bilinmiyordu. Ancak Ejderha Kılıcı Cecilus'u layık bir rakip olarak tanıdı ve Reinhard'ın Ejderha Kılıcı Reid ile Mavi Yıldırım ile dövüşmesine izin verildi. Dövüş, Kılıç Azizi'nin gümüş çiçek dansı ve Mavi Yıldırım olarak tarihe geçti. Ana hikayenin başlangıcı. Çağrılmadan önce 0. Lugunica Kraliyet başkentinde aniden başka bir dünyadan gelen tuhaf bir çocuk belirir. Adı Natsuki Subaru'dur. Part 1 bu şekildeydi. Çok istek gelirse Part 2'yi de yapabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler.